Sen benden gittin gideli, gözlerim hep dalgın, esir düştüm kalp acılarıma, her gece uykularım firari. Öyle alışmıştım ki sana, hatırladıkça yokluğun sızlatıyor yüreğimi. Bir sen vardın bütün gecelerimde, sen benim içimi aydınlatan gerçeğimdin. Mevsimleri karşılayan hazanımdın. Izdırabını anlatamadığım kelimelerimdin. Geceye hükmeden duygularımda bir sen, bir sen vardın içimde. Ben sana gönül kapımı açmıştım. Hayattaki gücüm, direncim sendin. Mutluluk kaynağım, sevincimdin. Bakışın cemre, gülüşün güneşimdi. Varlığın ömrümde dünyalara bedeldi. Sevgin yüreğimde sönmeyen ateşti. Yorgun yüreğim ruhunun gölgesinde dinleniyordu. Şimdi ise sensiz ve yapayalnızım.